Merhaba sayın dinleyiciler. Bugün Ahmet Yesevi hikmetlerinde veli ve velilik konusunu işleyeceğiz. Ahmet Yesevi hikmetlerinde veli ve velilik, veli ve murid, veli ve halk, veli ve Allah ilişkileri, Evliyaullah olmanın şartları ve makamları gibi önemli konuları beyan etmiştir. Aynı zamanda konuyla ilgili meşhur mutasavvıfların fikirlerini de getirmiştir. Veli zat hikmetlerin baş kahramanıdır. Yesevi evliya hakkında bahsederken onların batıni, zahiri, tabiat ve hallerini, etraftakilere olan onların münasebetlerini tasvir etmektedir. Özellikle velinin faziletleri, keşf-ü kerametleri, husn-ı mutlağa olan iştiyakını telkin etmektedir. Buna geçmeden önce burada veli ve velilik hakkında bazı bilgilere, ana bilgilere başvurmamız gerekir. Tasavvuf edebiyatında özellikle Ahmet Yesevi hikmetlerinde neden veli baş kahraman olarak anılmaktadır? İlk önce veli yani evliya kendisinin güzel ahlakı, ibretamiz yaşam tarzı, insanlara karşı şefkat ve vefası, adalete ve iyiliğe çağıran hasletleriyle insanların arasında üstün olan kamil insandır. Tasavvufi eserlerde yazıldığına göre veli sözünün iki anlamı vardır. Birincisi, veli tüm işlerini Hak Teala'nın üstlendiği bir kişidir. Çünkü Allah Teala salih insanların işlerini Allah zimmetine almıştır diye buyurmaktadır. Araf suresi 196. ayet. Allah Teala veli kulunu bir an olsa da nefsiyle yalnız bırakmaz. Aksine onun işlerini halleder, onu muhafaza etmeyi kendi zimmetine almıştır. İkincisi, veli Allah'a taat ibadet etmeyi kendi zimmesine alan kişidir. Velinin ibadeti arasında isyan girmediği tarzda kesintisiz olarak devam eder. Bir kişinin veli olması için iki anlamdaki velilik sıfatlarına sahip olması gerekiyor. Veli en son sınıra kadar mükemmel bir tarzda Allah'ın haklarına riayet etmesinden dolayı Allah Teala da velinin, yani veli kulunu daima afiyette ve zorluklarda hep muhafaza eder.
Ahmet Yesevi hikmetlerinde dünyevi hayata dalan, nefsini temizleme yoluna ve kamil evliyanın ruhani terbiyesi altına girmeyenleri karalamakta, eleştirmekte ve velilere uymaya davet etmektedir. Dünyalıqtın bir zarra sen qo'lga olma, eranlarni orqasidan hargiz qolma. Yani dünyaya ait şeylerden bir zerre kadar bile olsa sen eline alma ve sen erenleri yani veli zatların arkasından kalma. Hep onları takip et. Ahmet Yesevi şeytan ve nefsin vesveselerinden kaçmanın önemli çarelerinden biri olarak da veli zata uymayı tavsiye etmektedir. Pir Muğan hizmetida yurdim, xizmat qilib ko'zim yummay hozir turdim. Madad qildi Azozilni quvlab surdim. Andin so'ngra qanot qoqib uchdim mana. Benim pirimin hizmetinde koştum, çalıştım, çaba gösterdim, hizmet ettim. Gözümü yummadan hep hazır durdum. Ve böylece onun imdadıyla ben Azazil'i yani şeytanı kovaladım, sürdüm. Ondan sonra ancak kanat çırparak uçtum göklere diyor Ahmet Yesevi. Neden? Veli zatlara şeytanın ve nefsin vesveseleri etki göstermez. Çünkü veli seyr-i sülükün riyazet-ü mücahede gibi en ağır aşamalarından geçmiş olan ve fakr-ı fena mertebesine yükselen, yani kendiliğinde fani olup hakta baki olan insan-ı kamildir.